Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bu seferki videoda sizinle yine güzel bir türkünün solfejini paylaşmak istiyorum. Benim Gözüm Sende isimli eserin solfejini yapacağız bugün. Yine uzun sap bağlama üzerinde olacak bu solfej. Tabii solfeje geçmeden önce kısa bir şeyden bahsetmek istiyorum size. Yani paylaşmak istiyorum sizinle aslında sevincimi. Birkaç hafta önce arkadaşlar ben Didi reklam filminde oynamıştım. Linkini şuraya koyuyorum, izlersiniz. Ben çok mutlu oldum. Çünkü bu zamana kadarki oynadığım reklam filmleri arasından en ön planda olduğum, yani başrol diyebileceğimiz nitelikte bir çalışma oldu. O yüzden tabii bu beni daha da çok motive etti. Ve bir sonraki çalışmalarım da inşallah bunun referansıyla daha güzel neticeler alacağımı düşünüyorum. Videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Sayfalarımı takip edin. Hala takip etmeyenler için de söylüyorum bunu. Kanalıma yeni girdiyseniz mutlaka abone olmayı unutmayın. Abone olmanızın faydası şu: herhangi bir video paylaşımında ya da herhangi bir duyuru yaptığımda ilk sizin haberiniz olacaktır. Çünkü size bir mail gidecektir. Artık zaten YouTube'u kullanmayı çok iyi biliyorsunuz. Dolayısıyla bunu kısaca atlıyorum bu şekilde. Ve eserin solfejine geçiyorum arkadaşlar. Esere tabii ki de başlamadan önce yine akorttan söz etmemiz lazım. Alt telim her zamanki gibi Batı müziğine göre A harfine, yani La sesine çekili arkadaşlar. Orta telim R, yani D harfine batıya göre yine. Üst telim ise A, yani pardon, üst telim ise Sol, yani G harfine akort edili arkadaşlar. Siz de bu seslere akordunuzu yaptığınız zaman benimle aynı ses tonunu elde edeceksiniz ve bu eseri öğrenmek sizin için daha kolay bir hal almış olacak. Şimdi eserin başında arkadaşlar şöyle bir kısım var. Si, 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 si. Üstten vuruyorum gördüğünüz gibi. Si, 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 si. Do, si, do, la, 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 la. Si, la, si. Sol, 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 sol. La, sol, la, fa. Tekrarlıyorum. Tekrar. Devam.
Şimdi arkadaşlar burada çok çok önemli bir nokta var. Sizi şimdi bir adım ileriye taşıyacağız. Yani bu solfejin aslında size çok büyük avantajı olacak. Şöyle. Şimdi burada bir süsleme yaptım. Aslında birçok yerde yaptım ama göstereyim. Burada arkadaşlar Si notasından alarak La'ya çarptırma yaptım bir nebze. Şu şekilde bakın. Bir kere vuruyorum sağ elimi. Sonra esnetiyorum. Ve bunu tekrar ediyorum. Ne demiştik? Si, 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 si. Do, si, do, la, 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 la. Şimdi bu da tersten aldık. Yani burada ters çarptırma. Sağdan sola ikinci parmaktan 1'e çarpmıştım. Şimdi 1'den 2'ye çarptırdım. Yine üst üst vuruyorum. İyi, iyi bakın. Tekrar merdiven gibi devam ediyorum. Gördüğünüz gibi Hicaz komasını verdim. Devam. Devam ediyorum arkadaşlar solfeje. Ve sözlere girdiği kısmından devam ediyor. Re, re, fa, sol, la, la, si, la, sol, la. Re, re, fa, sol, la, fa, sol. Re, re, mi, fa, mi, sol, fa, mi, re, mi. Fa, sol, la, fa, fa, mi, mi, re, re. Buradan nereye bağlıyoruz arkadaşlar? Si, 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 do, si, do, la, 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 la kısmına bağlıyoruz. Şimdi bu iki kısmı birleştirdiğiniz zaman eserin tamamını çalmış olacaksınız. Ben şimdi sizin daha kolay anlamanız için videonun sonunda tamamını tekrar baştan sona çalacağım. Merak etmeyin. Zaten hep bunu istiyorsunuz. Bunu da eksik etmeyeceğim. Dolayısıyla arkadaşlar eser tamamlanmış oldu. Dikkat edeceğiniz bir tane nokta var. Burada fa diyez kullanılmış. Yani burada fa diyez koma notası değişiyor. Natürele dönüyor eser içerisinde. Buna çok dikkat edin. Hangi noktalarda dönüyor? Bu çok önemli. Onun dışında arkadaşlar eseri zaten dikkatli izlediğiniz zaman, tekrar tekrar izlediğiniz zaman siz de kolayca çıkarmış olacaksınız. Eğer benim bu gösterdiğim eğitimden faydalanıp Eğer bu eseri çalarsanız mutlaka bana küçük küçük bir şeyler göndermeye çalışın. Bunlar beni mutlu eden şeyler. Yorumlarınızı esirgemeyin. Beğenileriniz, yorumlarınız her zaman benim için değerli ve önemli. İlk defa kanalıma geliyorsanız abone olmayı asla unutmayın. Tekrar hatırlatıyorum. Abone olursanız benim videolarımdan ilk sizin haberiniz olacak. İlk size bildirim gidecek. Dolayısıyla bu da karşılıklı fayda anlamına gelir. Bunun dışında arkadaşlar söyleyebileceğim bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın.